Şuradan falan mı çıksam ya? Şöyle. Gürses Fiat'tan herkese merhabalar. Bugün karşımızda Cabrio versiyonuyla 500e falan yani. Öyle mi?
Arabanın içine iniyormuş gibi ya.
Tamam. Sen devam ediyor değil mi video? Tamam. Bu kapı da güzel ha. Gürses Fiat'tan herkese merhabalar. Bugün karşımızda Cabrio versiyonuyla 500e. Anavatanı İtalya'dan bunu koparttık getirdik Alanya'ya. Pek bir fark olduğunu zannetmiyorum. İkisi de kıyı şeridinde zaten. Buralarda görmüş olduğunuz gibi çıkıntılı LED sinyallerimiz var. Aynı şekilde şöyle kapılardan baştan sona kadar bir krom çıtalarımız var. Araba o kadar hoş duruyor ki.
Çok hoşdur. Ama bana ne?
Bunun bir tek şeyi var. Kapısı maşallah. Araba 1360 kilo. Herhalde bütünü şu kapının ağırlığından oluşuyor. Çok şık bir tasarım var. Duruşu aynı şöyle. Böyle bakıyor. Ama arabaya baktığınız zaman zaten 500'ün kendisi artık farklı bir marka model gibi. Önlerde 500, jantlarda 500. Yani Fiat logosunu bir içerideki koltuklarda göreceğiz, bir de arkada göreceğiz. Ama koltuklar muazzam. Yani gerçekten muazzam. Şöyle içine geçtiğimiz zaman şöyle görüyor musunuz Fiat işlemeli koltukları? Yani o premium hissiyatı size yaşatıyor, biliyor musunuz? Ben bindiğim zaman zenginim buna diyorum. Tabii. Şurada bir de elektrikli kapımız var. Şöyle elektrikli tuşumuz. Bastığımız zaman çıt kapı hemen açılıyor. Yan aynalarımız falan elektrikli. Eğer olur da şarjımız biterse bakın şurada bir kol var. Tık diyoruz. Manuel olarak kapı açılıyor. Bakın kapının ağırlığına. Güm. La Prima. Arabada konfor var. Yol tutuşu var. Performans var. Ne ararsanız. Yan aynalarda kör nokta uyarı sistemi var. Yani güvenliğe falan çok önem vermişler bu arabada. Sol arka sağ arka çaprazdan gelen arabayı tanıyor. Direkt olarak sesli görüntülü ikaz yapıyor. Park sensörleri de şöyle yanlarda falan olduğu için hani şu bölgeleri falan da kapsıyor.
Çok dolu dolu bir araba yapmışlar. Evet, şöyle 500E'mizin içine de binelim. Şöyle bakın, tık kapanıyor. Bu arada kapıyı açmak o kadar kolay ki bakın hiç böyle bir asılmanıza, koparmanıza bir şey gerek yok. Şöyle basın böyle. Kendisini atıyor zaten. Şöyle de hop kapandı. Burada da Made in Torino diye ilk 500 modellerinden olan arabayı görüyoruz. Bu arada küçük küçük detaylar yapmışlar. Ama insanın cezbediyor. Direksiyonumuz fındık gibi. Bu arada normal bir arabanın iki seferde döneceği bir yeri bu araba şöyle tek seferde dönebiliyor. Bakın fındık gibi bir direksiyonu var zaten. Küçük, ele avuca oturuyor. Burada da güvenlik asistan.
Asistanıyım.
Şimdi bu araçta otonomik sürüş var. Yani kendisi de sürebiliyor. Güzel bir şey. Şuradan ACC özelliğini açıyoruz. Öndeki arabayla mesafesini ayarlaması için. Tabi araba şu an hareket halinde değil. Buradan aracın öndeki mesafesini ayarlıyoruz. Gerisini arabaya bırakıyoruz. Kendisi hallediyor zaten. Sesli komutu falan çok bu arada güzel çalışıyor. Şöyle bir Uconnect sistemi var. Buraya komut veriyorsunuz. O komuta göre size yardımcı oluyor. İşte klimayı aç, şunu aç, şunu kapat. Bunun gibi.
İptal edildi.
Sağ ol canım. Klima sistemlerimiz burada. Aynı şekilde buradaki klima sistemini buradan da ayarlayabiliyoruz. Şuradan da koltuk ısıtmalarımızı aktif ediyoruz. Şuralar çok güzel. Bakın. Şöyle birbirini takip ediyor. Aynı şekilde hemen buranın arkasında da bir 500 yazıyor. Şurada da küçük bir Torino silüeti var. Kablosuz telefon şarjı da burada bulunuyor. Hatta imkanlardan faydalanalım. Evet, okudu. Mavi ışığımızı yaktı. Vitesler çok şık. Şöyle frene basıp ardından seçimler şu şekilde. Geri vitese taktığımız zaman kamerası aşırı net ve çok akıcı. Sadece araba ilk çalıştığında bir 30 FPS gibi gözüküyor. Sonra tekrardan 60 FPS'e dönüyor. Şimdi 3 farklı modumuz var. Birincisi normal, ikincisi range, üçüncüsü de Sherpa. Normaldeyken herhangi bir kısıtlama yok arabada. Hani her şeyi kullanabiliyorsunuz. Range'deyken araç şöyle göstereyim. Gaz pedalına basıyoruz ya. Ayağımızı çektiğimiz zaman otomatik bir frenleme yapıyor. Hani o esnada kendisini şarj ediyor. Sherpa'dayken de araç 80 km hızı geçmiyor. Navigasyonu falan kullanmanızı engelliyor veya kısıtlıyor diyelim. Pedala şöyle bir kick down yaparsanız, yani dibe vurursanız tabii ki de 80'i geçiyor. Bu arabanın en güzel özelliği tabii ki de şöyle cam tavanımız açılıyor. Sonuna kadar hem de. Çok hoş bir araba yani. Arabanın şöyle arka tarafına geldiğimiz zaman da artık dolum yerine geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi AC/DC de şarj edebiliyorsunuz. O girişler de var tabii ki. Şarj aleti şu an bagajda. Gerektiği zaman kullanacağımızda şuradaki yere takıyoruz. Aynı düşünün, benzin pompasını takar gibi elektriğin de pompasını takıyoruz. Motor kısmına da geldiğimiz zaman bakın.
Psst, açıldı. 118 beygirlik bir motoru var. 220 Nm'de tork üretiyor. 150 kilometrede zaten maksimum hızı var. Yani böyle bir araba için gayet yeterli bir motora sahip zaten. Bakışlar diye bakıyor. <laughs> Evet, bugünlük bu videomuzun sonuna geliyoruz. 500E Cabrio olan aracımızı tanıttık. Dilimizin döndüğünce şöyle anahtarımızdan da hem camları hem de tavanı kapatabiliyoruz. Aynı şekilde açabiliyoruz. Videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı, aynı şekilde de kanala abone olmayı unutmayın.